Günaydın. 25 Ocak 2021 oldu. Bugün pazar var. Alışveriş yapmaya çıkacağım. Ama çıkmadan önce maske kullanmak lazım. Salgın zaman başlamadan sonra bu maskeler çok problem oldu. Çünkü virüs almamaya çaba göstermek için mutlaka maske takmak lazım. Bunlar yazıyor KF 94, yani %94 virüs kapanıyor. Yani gelmemeye çalışıyor. Ama bunlar artık Korece yazıyor. Ben okuyalım. Okuyacağım. Filtre, alüminyum, yani mesela bu burunun ip var bir tane böyle takmak için alüminyum ve polyester, spandex, yani ip kulaklık için. Normalde polyester ile yapıyor. Çünkü 4 kat var. Bu normal dental maske. Ama bu 2 kat. Bu 4 kat. Öyle. Normalde maske bunlar günde bir kere kullanıyor. Yani bir tane bir kere bir günde kullanıyor ve atıyor normalde. Dünyada insanlar çok var. Onlar hepsi maske kullanıyor. Bir kere kullanmaktan sonra atıyorsa bu çok problem olacak. Tabii ki. Onun için bir tane link vereceğim size. Altındaki yazacağım. Bu maskeleri nasıl tekrar kullanacak onu göstermek istiyorum. Çünkü bu direkt çöpe atmak için çok üzgünüm ama tekrar kullanmak mümkün diye düşünüyorum. Hadi o zaman link video izleyebilirsin.